Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynuyoruz. Böyle çok güzel bir oyun. Mesela arkadaşlar mesela formanız, üst formanızı, alt formanızı, bıyığınızı, sakalınızı, saçınızı, topunuzu, böyle koruma şeylerinizi, ayakkabınızı, eldiveni. Daha size bu oyunu severek oynuyorum. Daha kaleci alalım. Kaleci. Evet, bunda kaleci. Böyle bunlar var. Böyle ön böyle böyle mi olsun diyor. Böyle şey var. Böyle şey var. Kaleci eldiveni değiştiriyorsunuz. Ayakkabınızı. Böyle bıyık, saç, sakal değiştirebiliyorsunuz. Ve top da değiştiriyor. Burada farklı bir sürü toplar var. O topları açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi maç yapalım. Şimdi maç ne? Bu ama maç yapılmıyor bunda. Bunda neredesiniz? Mesela ben bununla şut böyle yapacağım. Kaleci oluyorsun ve şut çıkıyorsun. Sonra kaleci oluyorsun. Kaleci. Hayır ya. Gol. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazın ve bildirimleri açın. Bunları yapın. Bunlar çok istedim. Yorum da yazın bak. Onu da istiyorum. Yani konuşun biraz. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazın. Yorum yazın. Bildirimleri açın. Ama hayır. Arkadaşlar bir kıza yenildim ya. Oh. Neyse arkadaşlar. Tekrar kanalına kadar durmuyorum arkadaşlar. Ama köpek resmi olan veya cinsiyeti de kız. Güzel. Erkek çıksaymış keşke. Bu oyunda sadece erkekler değil, kızlar, kız karakter ve erkek karakter var. Yani kız oyuncu olarak oynayabilirsin bu oyunu. Ben kız olarak oynuyorum, futbolcu olarak oynuyorsun. Erkek oyuncu da olarak. Ben erkek seçiyorum. Ve şu köpeği yenelim hadi. Ya yenmek de istemiyorum ya. Hepsi var. Üzülürüm valla. Hayır, ama yenmek zorundayız.
Hadi. Kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.